Hem arkadaşlar, Mega TR hoş geldiniz. Bugün sizlerle takımlı Hunger Games oynuyoruz. Hadi aha çıkan şeye bak. Şansıma sokayım. Bu ne ya? Millet 20 tane açtı, ben bir tane zor açtım. Vurmak da açıldı mı? Boku yedik. Vurma da açıldı Allah. Bir an önce kaçmak en mantıklısı. Adam anında kaçmış be. Şurada mavili bir isim var. Biz kırmızı takımdanız. Kırmızı takım 7 kişi. Greenlere acıyorum. Çünkü onların sayısı az. Bu ne? Bizden bu. Takip et beni hıyar. Şu adamı da alalım gel. Şu adamı alıyorum ben. Kızmış lan. Olsun, ben yine öldürürüm. Senin beynini. Bir de seninle tim olacağız ha. İşte adam böyle öldürür. Of. Arkada iki tane şey geliyor. Kırmızı bizim kırmızı onu tanıyor. Dalıyor, dalıyor, dalıyor. Bizim kırmızıyı nasıl öldürsün lan? Ağzını kırarım, ağzını yüzünü dağıtırım, ağzını yüzünü dağıtırım. Oh be. Al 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 al. Oh, bereket gibi bir şey bu. Bereket yağmuru. Ne kadar güzel PvP'm var benim ya. Demir set oldum bile. Bakalım şey olarak, zırh olarak. Adama da bir şey vermemi istiyor da veremem. Canım istemiyor. Şuraya da kazma. Eşya mı istiyorsun hıyar? Al. Şaka şaka. Dur. Sana şunu vereceğim, al. Al. Arkada adam geliyor. Sal bana onu. Ben PvP uzmanıyım. Uzmanıyım. Senin beynini kırarım. Aa, PvP Pro, PvP Pro. Bizim adam niye önüme geçiyor? Ağzını kırdım çocuk. Onu ben öldüreceğim ve eşyaları da benim olacak diyorsun ha. Sana eşya atacaktım, atmayacağım şerefsiz. Atmayacağım lan sen şerefsiz. Atmayacağım. Tamam. Ayakkabın ne senin? Neredesin lan? Hıyar. Hıyar neredesin? Heh. Ayakkabı. Oo, kafa lazım sana, kafalık ha. Al şunu hıyar. Al attım al. Alsana şu kafalığı. Kafalığı al. Senin beynine sokarım çocuk. La bana ayakkabı atıyor. Oğlum ben demir setim, bana niye ayakkabı atıyorsun? Acıkmışım da zaten. Adam gelirse arkadan seni döverim. Alsana. He tamam. Şunu alabilirim. Al sikeyim, yanlışlıkla şey attık. Al şunu. Acaba hangisi daha çok vuruyor? Al şu kaskı da beni deli etme. Kaskı al diyorum. Çocuk ne yapıyor? Lan çocuk bana pisliklerini atma, ben gidiyorum ya.
Şurada PvP oynuyoruz. PvP oyunu. Senin kafanı dağıtırım. Benden olmasaydın. Benden olsaydın senin kafanı. Ana salak üstünde olan şeyleri giymiyor. Senin kafanı kıracağım çocuk. Salak bu çocuk ya. İyi boklarını da üstüme al. Elmayı atabilirsin bana. Elmayı atabilirsin. Beni takip et ayı. Çüş. Ben ayı seni geberteceğim şimdi. Amına kodumun ayısı. Beni takip et. Come on man. Come on. Takip ediyorum mu? Aferin. Adam beni öldürürse önden gidiyorum bak. Seni gebertirim. Çocuk beni takip et. Adam, beni takip et diyorum. Adam ne kadar salak ya. Bak amına kodum salak. Ben seni mi bekleyeceğim? Hadi senin kafanı gözünü dağıtırım. Beynini kırarım çocuk senin. Hadi. Bir de bunu takip edeceğim ha. Bunu da götü kalkmamışsın zaten. İyi ki bir kere adam öldürdüm. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Oo bizim adamlar, onların yanına gidelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Salak beni takip etsin. Sen kimsin? Önden adam çıkacak ya. Aha orada mavili gördüm. Kıstım o benim. Bizim kırmızılı da ona atlıyor. Kırmızılar hücum edin. Biz 4 kişi kalmışız. Yine ne mesajı attınız ya. Sokacağım yana bana. Mükemmel PvP X X X X X Pro. Ananı sikeyim. Adamlar her yere bokuma düşer. Bizim düştüğümüz yere bak ama. Gençler ben onu alırım, benim korkum yok. O benim. O benim beyler, o benim. Beyler o benim, o beyler. Beyler kafanı kırırım senin çocuk. Onu bana sal, sal bana. Onu sal bana, beynini kırırım senin. Ya çekil lan, benim o. Senin beynini gözünü dağıtırım. Of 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 al al al. Lan time. Çık çık çık. Amına koydum. Çık çık çık. O diamond alacağım. O diamond'ı alacağım. Of ya sokacağım. Envanterde yer olmamasına da, envanterine de. Şimdi sokacağım, yapacağım. O zaman bana o kadar öldürdüm ben adamı. Bizim adamı bıraktım gitti ya. Şerefsiz. Diğer adamları görünce tabii. Onu o kadar kurtardım. Bakayım adamda güzel bir şey var mı? İnsanda bir demir kılıç olur. Chest. Ne var? Bok var. Şunları atalım. Bu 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 du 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 du. Niye üstüme geri geliyorsunuz?
Nisan. Ben anneannengile gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Bir oda baskınından sonra yine devam ediyorum. Ben kalıyorum, beni rahat bırak. Kadın anlamıyor. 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 Come here. Oğlum atıyorum size, geliyorsunuz bana geriye. Allah'ın hıyarlar. Bizim adamlar nereye gitti? Oğlum bir dakikada sattınız gittiniz değil mi lan beni? Ana bu adam satmamış. Ya da çıkamamış buradan salak enayi. Ya da nasıl çıkacağını bilmiyor. Oğlum şu ağları buraya koyanın aklına... Neyse ditmeyecek kaç dakika kaldı bilmiyorum ama var yani, az var.
Senin kafanı kır. Chest plate'in yok, farkındasın değil mi? Bizim diğer kırmızının yanına gideceğiz. Ya bu salak da beni satıyor hep ya. O elindekini bana vermek ister misin? Bence istersin. Vermiyoruz. Bloğum yok mu benim? Yokmuş. Ne bakacağız? Salak anakancı kaldın değil mi orada? Heh. Ne oluyor oğlum dışarıda? Aman kodum. Bizim kırmızılı adam orada. Niye oraya gitmiyoruz? Oradaydı en azından. Mavilerin hepsi ölmüş. Biz 3 kişi. Aa, bizim adamın diğeri ölmüş. Green bir kişi, her türlü biz alacağız beyler. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Benim mükemmel PvP'm oldu mu? Tabii ki de siz alırsınız. Aman okuduklarım. Diamond yok mu hiç ya? Hiç mi diamond yok? Şunu yapmam yeterdi bana. Hiç mi yok? Yok, hiçbir şeyim yok. Deathmatch başlıyor. Hazır mısınız beyler? Kapışalım bebeğim. Ağzına sıçacağız onlara. Senin beynini dağıtırım çocuk. Senin beynini dağıtırım, beynini dağıtırım. Beynini dağıtırım. Beynini dağıtırım. Ben öldürdüm. Yes! Ben kazandım. Yes! PvP prosuyum oğlum. Anası kim bakayım? Oo bebeğim. Şaka şaka. Gir. Bu teamli mi değil mi tam olarak bilmiyorum. Bu teamsiz olan herhalde. He, bir bekleme süresi var. Arkadaşlar benimle video çekmek veya Hunger Games oynamak istiyorsanız tam şurada bekleyebilirsiniz yani. Bekleyin, ben girdiğim anda sizi görürsem direkt gelirim veya yorumlara Facebook'unuza yazın. Sonradan görüşelim. Öyle yapalım. Ananı sikeyim. Her neyse. Dur, oraya geri gitmenin yolunu biliyorum. Yuaa! Yapalım arkadaşlar. Bu video kısa oldu. Yani çok uzun da olmadı, çok kısa da olmadı da. Her neyse. Gidelim. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Like like like. Başka da bir şey demiyorum.